Arkadaşlar herkese merhaba. Ay düşüyor. Kameracık düşüyor. Bir dakika ben geliyorum. Tamam yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradakileri dur biraz. Ay düşüyordu, düşüyordu, düşüyordu. Şimdi şuradaki deniz kabuklarını görüyorsunuz. Onları alıyorum böyle. Koyuyorum ama böyle tek tek olmayacak bence. Şöyle biraz. Ama küçükler böyle ama ne yapıyor? Arkadaşlar ben bunu doldurup geliyorum. Çok uzun sürecek. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doldurdum. Şimdi içine güzel suyumuzu koyuyorum. Kapatayım da hızlı olsun. Şöyle. Dolduruyorum. Aralarına da şöyle koyalım. Böyle. Çok tatlılar. Küçük minikler. Temizlendi arkadaşlar bu arada. Bunlar hızlı temizleniyor. Bunların böyle hızlı temizleniyor bunlar. O yüzden şimdi suyunu döküyorum. Oh, tertemiz ısıttı. Hızlı temizleniyor çünkü. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle koyuyorum. Kavanozu yıkayacağım. Kavanozun içi berbat. Bunda arkadaşlar çok güzel bir şey yapmayı planlıyorum. İnşallah olur. Şimdi bunun ağzına kadar dolmasını bekleyeceğiz. Şöyle dolsun. Bol açtım ki hızlıca dolsun diye. Ama ben az açalım. Şimdi ağzına kadar taştım böyle. Ha, şimdi içine azıcık da sabun şart. Akma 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 aşağı gitme aşağı gitme ya. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir döküyoruz. Güzelce. Aa, çok güzel. Allah olmadı. Kırıyordum, kırdım, kırdım, kırdım. O nasıl bir ses ya? Ama şimdiden köpürdü arkadaşlar. Temizleyeceğim ben bunu güzelce. Arkadaşlar bu ne? Bu biraz zor temizlenecek ama. Karıştır, temizle. Ya bu ne ya? Galiba ben bunu böyle bekletmek zorundayım. Bazıları çıkmıyorlar ya. Bakalım kalmış. Kenarlarda var ya. Bunlar da öyle ters çevirince de çıkmıyor. Ne yapacağım ben? Aha, ıslak mendil alıyorum.
Aldım arkadaşlar. Şimdi ıslak mendili tabii çıkarabilsem alacağım da. Çık hadi. Yürü git. Şimdi şöyle ıslak mendili vereyim bu arada. Size demedim, merak etmeyin. Temizlemem lazım. Uf, ya bu kavanozdan amma kum tutuluyor ya. Çok sinirim bozuluyor. Kendi kanalımda olduğu için bunlara alıştım. He. İyi temizlendim. Sanki daha var ama. Şöyle temizliyorum. Oh, şurasında da var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok küçük alıyorum. Bunu da böyle sıkıyorum. Şöyle alıyorum. Bugün arkadaşım gelecekmiş. İnşallah annem izin verecek mi? Onu bilmiyorum. Şu an annem evde yok. Bir buçuk gibi falan geliyor. Kankam Zehra. Hadi. Hadi. Ne güzel. Ben e, Zehra buradan sana bir şey söyleyeceğim. Ben senin kanalını bulamadım. Sen gelince bir bak istersen. Şöyle ne güzel bir su dökelim. Oh, mis gibi oluyor. Ama amma da ses yaptık ya. Temizle. Ya bu ne ya? Çok yoruldum. Şimdi bunu gene ağzına biraz dolduracağım. Arkadaşlar bakın. İzliyorsunuz ama kanalıma abone olmuyorsun. Olur. Bak görüyorum. Bak görüyorum. Orada. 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 Kaçtım neyse. Birazcık şöyle kaçtım. Ee, şu an tertemiz gözüküyor. Kavanoz. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Ay elim dondu. Arkadaşlar kurulayım ben. Oo dondu. Ha kuruladım biraz ondan şimdi. Vallahi. Oo, çok ağırsın. Tamam şimdi o gitsin biraz sular. Pardon. Şimdi bunları koyacağım. Şaka gibi. Bunları tek tek koyacağım. Daha avuçlayarak koyacağım. Aa, kırdı. Çok ses çıkardı. Niyeyse. Tamam şey şey yapma yer. Atmayalım öyle şöyle koyalım. Biraz daha az ses böyle. Ama alırken de çok ses çıkarıyor.
Kırdım, kırdım. Ben de burada benim kabımı temizliyorum. Kırıyor muyum? Belli değil. Ah, elim kesildi. Küçük bir tane oldu. Ondan da tamam. Acıtmadı ama. Azıcık, küçücük acıttı. Acıttığı kadar arkadaşlar şunun kadarcık. Buna biraz daha, bir tık daha, hatta şu kadar acıttı. Buldum boyutumu. Ay. Gitme, gitme, gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne ilaç ne de çözemiyorum. Valla çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan. O şarkıyı bilenler abone olsun ki sayımızı bilelim. Bilmeyenler like atsın ki sayımızı bilelim artık. Çok az kaldı. Seni şimdi alıyorum. Ay. Şimdi seni tekrar temizleyeceğim. İlla. İlla. Ama şöyle kokular falan. Tamam, bu bu kadar da. Şimdi sadece temizlemek değil. Suyu koyunca nasıl olacak onu merak ediyorum. Arkadaşlar eğer güzel olursa kalacak öyle. Deniz gibi. Ama güzel olacaklar. Bence şuna bakın. Belli olmasın için şuralara falan koyuyorum. Çok güzel olmadı mı? Ne alır mısın? Tamam arkadaşlar. Aa, ben bunun kapağını salonda unuttum. Geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ee, kavanozumu buldum. Şimdi bunu bir güzel kapatınca bakın. Nasıl olacak da ben bunu nasıl sıkacağım? Ama kapatınca neyse kapalı. Şöyle ıh yapınca güzel ıh yapınca boşalıyorum. Biraz yavaş çevirdim. Tamam. Oldu da çok ağırlaştı. Oy. Yine de kaldırıyorum. Oldu. Yiyeceğim. Bakın arkadaşlar şöyle döndüreyim. Arkadaşlar mükemmel oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aa, aa, Ayşe, Ayşe, sarılması da. Onu biliyor musunuz? Bilenler gene abone olsun.